Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ta tablette çakma G T A beş oynayacağız arkadaşlar. Yine o video aklıma geldi arkadaşlar. Bir de çeksem arkadaşlar kızar mı falan dedim. Hadi siz kızamazsınız arkadaşlar. Niye kızsınız ki? Evet arkadaşlar. Yine o çakma G T A. O kez ekrana yüzümü veriyorsunuz. Mobil, mobil, mobilzen, mobilzen çok teşekkürler. Yine yapımcılardan çok teşekkür. Onun sayesinde bir sürü ekranda yüzümü çıkartacağım ve evet neyse çenemizi uzatmayalım da oyuna geçelim değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben neyse. Şöyle on dokuz kaldı. Bu video biraz kısa olacak. Yani kısa olacak. Hmm, evet kısa olacak arkadaşlar. Yani inşallah kızmazsınız diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar gelmemiş. Arkadaşlar bu yüzden yapımcılarıma çok teşekkür ederim. Artık ekranda yüzümü görebiliyorsunuzdur. Tabi arkadaşlar şey kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bayağı hesap da var arkadaşlar. Bakın oyunumuz açıldı. Gidip çektim G T A beş. Bunu indirmesi Aptoide'dendi. Aşağı Aptoide'dendi diye düşünüyorum. Orada indirmiştim. Tabi bayağı isteyenler oldu bu oyunu diye düşündüm. Nefes sen bunu, bu oyunu nasıl indirdin? Nasıl indirdin? Bir de işte o zamanlar yorumlar bir, birkaç yere görmüştüm arkadaşlar. Bayağı bir onlardan falan gördüm. Yani Efe sen bunu oyunu nasıl indirdin ya, biz indiriyoruz diyeceğiz diye arkadaşlar G T A beş en yakın oyunu bu arkadaşlar, Los Angeles G M en yakın oyunu. Çünkü çok kısa video oldu. Aha, evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu adamı geberteceğim. Acılar onun olsun. Lan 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 gel lan. Gel, geber lan. Arkadaşlar buna bakın arkadaşlar. Bu en güzel. Gel lan sen aman aman adına. Dövme dön. Bakın. Tokadı yapıştırdım. Ne güzel arkadaşlar değil mi? Yani böyle adamlar efektlerini bile yapmışlar diyeceğim de neyse efekt, efektler de var. Bana bir tane ara. Cesetin üstüne motor geldi. Neyse arkadaşlar. Bakın gerçekten efsane bir oyun değil mi? Dur kaç kalmış arkadaşlar? Daha yirmi. Güzel. Arkadaşlar şarjım çok az kaldı. Normalde ben videolarımı kız, uzun yapardım hep. Ama bugün şarjım az kaldığı için videomu ancak açabilirim. Bugün uzatamadım. Şuradan hoşuma gitti. Alana! Adamımız çakılıyor. Aha çakıldı. Asansöre çakıldı. Neyse arkadaşlar buradan kurtulabiliyor diye düşündüm. Şu kamerayı biraz daha yukarıya alarak. Bir de adam sürüsü de çağırabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu diyeyim, adam sürüsü çağırabiliyorsunuz. Bakın mesela şuradan hemen.
Ne? dokuz, bir, iki, üç, dört ve beşinci koyduğumuzda bir sıradan sürüsü geliyor. Tabii ben bunları hep tarayacağım arkadaşlar. Bunları hep taramak benim halalim çünkü. Niye gelmedi lan? Tam nişan almıştım. Aha geliyor geliyor. Ulan sen kime vuruyorsun lan? Ben Michael'ım oğlum. Kimse benim acımı çektiremedi.
Ya pantolonumu yıkadım koduyu. Yıka şimdi yıka. Bana ne ya? Ben gelip elimi ayağımı sürüyorum.
Evet arkadaşlar. Allah Allah. Koş arkadaşlar. Koşun arkadaşlar. Koş koş. Ali peşinde herif. Ya şöyle bir şimdi şimdi. Birazdan indirmeye geçeceğiz arkadaşlar. Hani bir daha o video aklıma geldi. Bakın bu indirme. Kaç? on dokuz. Arkadaşlar isterseniz indirmeye geçelim mi? Kalsın bu. Biraz daha oynayalım, sonra indirmeye geçeriz. Gördüğünüz gibi zaten sürüsü ya da yeter. İndirmeye geçelim arkadaşlar. Çok az kaldığı için indirmeye geçelim. Şimdi Johanman'iniz varsa tabi bende var. Sizde de varsa Johanman'inizi açıyorsunuz. Johanman'inizi şu kamerayı şuraya alayım şimdilik. Ya, ya da şurayı da alabilirim. Buraya şey yazacaksınız. Tabi bunu izleyin. Los Angeles A P Heh, şu muydu? Los Angeles G M S Opto Apto I D. Heh. Siteye göre arkadaşlar. Ay bu değil. Siteye girmişim. G T A beş mobilden çıktı. Benimki Los Angeles.
Bizim de bir tane var. Tabletten giriliyor. Sadece laptop'tan giriliyor. Onun dersleri çakışıyor. Nasıl yapacağım?
Evet arkadaşlar. Ya hangi siteye giriyorum ben ya? Los Angeles Games G M S. Aha çıktı. Angeles Games Up Up To I D. Heh. Up To I D. Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Bakın şu hemen ilk karttakinizde girin.
Ne karşınıza. Evet arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. Tabi bende oyun olduğu için ben indirmeyeceğim. Tabi ben hata veriyor. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Yani tabi arkadaşlar bir daha göstereyim. O, siz onu sevmişsinizdir diye düşünüyorum. İşte bu oyun güzel tabi arkadaşlar. Bir de o Dolantik olan yer var ya arkadaşlar. Orasının müziğini koymuşlar. Güzel olmuş. Yani bir de efsane olma olmuş arkadaşlar. Yapımcılara da çok teşekkür ediyoruz. Ya tabii yükleniyor. Şu yukarıdaki mavi dönüyor, yeşil.
Müjgan ben bıyık makasım sendeydi değil mi?
He.
Cımbızım da sende, onlara iyi bak ha.
Evet arkadaşlar oyun açıldı. Bak müzik gelsin.
Elin avradı sen misin ben miyim bilmem.
Direkt.
Top musun nesin?
Bakın arkadaşlar. Bak müzik geliyor. Bize gelen var mı? Sesi geliyor sanki arkadaşlar biraz mı? Biraz sesi geliyor.
Önümüzdeki günlerinde belediyelerin spor salonları, kültür merkezlerindeki birkaç günlük misafirlik dışında bu insanlar sokakta yaşam mücadelesi veriyor.
Biraz sesi geliyor arkadaşlar ya. Vallahi geliyor. Evet geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Kanalıma lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Efe.
Arkadaşlar
Ya Efe video çekiyormuş.
kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Bye bye. Lütfen like atın ya. beş yüz.